Sevgilim, hoş geldin. Yemek hazır.
Bu koliler niye çıktı ortaya?
Yarın bebek odası gelecek. Ben de kapıcıya odayı boşalttırdım. Hani adamlar gelince telaş olmasın diye.
E bu ne acele canım? Daha 5 ay var.
Fazla ağırlaşmadan işler bitsin istedim.
Senin kendi evine kurulmayacak mıydı bebek odası?
Tamam Ahmet. Bebeğin kırkı çıktığı zaman alırım kızımı, giderim o sıçan yuvasına.
Bir dakika, kız mı olacak? Bizim kızımız mı olacak? Bak sen. Yani şimdi benim tekrar bir kızım mı olacak? Çok zor zamanlardan geçiyorum Meltem. Birçok insanın koca bir ömre sığdıramayacağı kadar şeyi şu son 5 yılda yaşadım ben. Çocuğum kayboldu. Benim olduğunu sandığım çocuğum. Karım bir meczup gibi oradan oraya savruldu. Ailem darmadağın oldu. Bütün bunların ortasında gece gündüz çalıştım ben. Robot gibi. Yüzlerce insanı bu ellerimle tedavi ettim. Onları kurtaracağım derken kendimden oldum. Sanki benden geriye kalanları buzdolabına koydum. Tükenmemek için. Sonra kızın bulundu dediler. Aşık oldum o çocuğa tekrar. Sonra yine gitti elimden.
Ne yapayım Meltem ben? Kime saldıracağımı şaşırdım. Bunları bana kim yapıyor? Neden bunları yaşıyorum bilmiyorum. Şimdi sen kaybettiğim o hiç olmayan kızımı geri vereceksin. Teşekkür ederim. Yıllardır duyduğum tek güzel şey bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.